Hazreti Yusuf aleyhisselam gelmiş geçmiş en güzel ve yakışıklı insanlardan biridir. Onun bu güzelliği dillere destan olmuş, hem yaşadığı dönemde hem de daha sonraki dönemlerde pek çok insanın dilinden düşmeyen bir olgu haline gelmiştir. Daha küçük bir çocukken gördüğü rüya üzerine babasına danışan Hazreti Yusuf, ileride bir peygamber olacağı onun tarafından anlaşılmış, üzerine büyük bir ihtimam gösterilmesine sebep olmuştu. Babası diğer evlatlarını da ondan ayırmıyordu ancak gel görelim ki kardeşleri bunu bir ayrımcılık olarak algılayıp kardeşleri Yusuf'a haset ediyorlardı. İşte onu bu yüzden çekemeyip her fırsatta hor görüyor, dışlıyorlardı. Tüm bu durum böyle devam ederken bir gün babalarından oyun oynama bahanesiyle izin alan kardeşleri, Hazreti Yusuf'u henüz daha küçük bir çocukken çok uzaklara götürmüş, orada öldürme girişiminde bulunmuşlardı. Neyse ki kardeşlerinden biri vicdana gelerek buna karşı çıkmış, ona dokunmamalarını söylemişti. İşin içinden çıkamayacağını anlayan kardeşleri ise onu kuyuya atıp gitmeyi teklif etmiş, eve böyle dönemeyeceklerini düşünmüşlerdi. Hazreti Yusuf'un gömleğini alarak üzerine kan bulaştırmışlar ancak aceleyle hareket ettikleri için onu kuyuya atıp hemen yola koyulmuşlardı. Olaydan sonra eve döndüklerinde babalarına gözleri yaşlı bir vaziyette gelen kardeşler, Yusuf'u bir kurt parçaladı diyerek yalan söylemişlerdi. Babaları kurdun onu parçaladığına daha ilk andan inanmamış, ellerindeki kanlı gömleğe baktığında onun üzerinde daha diş izi bile olmadığını görmüştü. Bunun üzerine oğullarına küsen Allah'ın peygamberi uzun yıllar ağlayıp Allah'a dua ederek oğlu için bir dönüş vesilesi kılmasını istemişti. Hazreti Yusuf ise kuyuya atıldığında birkaç gün aç bir halde orada kalmış, gelen giden biri olacak mı yoksa telef mi olacak diye merakla beklemişti. Neyse ki bir ticaret kervanı o bölgeden geçmiş, kuyuda bir çocuğun olduğunu görünce onu hemen yukarı çekerek iyi olup olmadığına bakmışlardı. Çocuğun sapasağlam olduğunu gördüklerinde onun kimsesiz olduğunu sanmış, şehirde köle pazarında satmak için beraberinde yanlarına götürmeye karar vermişlerdi. O gün kendisini kuyudan çeken insanlar Hazreti Yusuf'un ileride peygamber olacak, aynı zamanda da Mısır'ın hazinedarı olacağını nereden bilebilirdi? İşte hayat da böyle değil midir? Hangimiz yaptığımız işlerin sonucunun ileride büyük bir şahsiyetin veya yaşanacak büyük bir olayın gerçekleşmesine katkıda bulunacağını tahmin eder ki? Herkes hayatını olağan akışında yaşamaya, rutinden pek çıkmamaya çalışır. İyilik yapmak çoğu zaman bizlere Allah'ın yüceler yücesi Rabbimizin katında bir mükafat elde edeceğimizi çağrıştırır ancak bununla birlikte daha pek çok mevzuda bahis olmak durumundadır. Zira bir hayata dokunmak belki de milyonların hayatına dokunmak demek manasına gelebilir.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını bir düşünelim. O daha henüz küçücük bir bebekken süt annesi Halime onu annesinden emanet alarak bakımını üstlenmese, geçmişten günümüze milyarlarca Müslümanın adını anarak kendisine rahmet okuduğu bir mertebeye ulaşabilir miydi? Peki dedesi Abdülmuttalip, amcası Ebu Talip gibi şahsiyetler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahip çıkıp onun yanında olmasalardı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine yüklenen bu zorlu vizyon ve misyonda o dönemde olduğu kadar rahat hareket edebilir miydi? Şüphesiz Efendimizin amcası Ebu Talib'in yaşadığı zamanlarda üzerine gelen kabile ve aşiret baskıları minimum düzeydeydi. Çünkü kendisini himaye edecek, koruyup gözetecek yakın ve güçlü bir akrabası halen hayattaydı. Ancak onun vefatından sonra işler öyle gitmemiş, Mekkeli müşrik kabileler Efendimiz'e türlü türlü oyunlar oynayarak onun ayağını kaydırmaya çalışmışlardı. Öte yandan Efendimizin ve ashabının Medine'ye hicret edişinde de aynı nüanslar söz konusudur. Yüce Allah Medineli Ensar'ın elinde Mekkeli muhacirlerin ihtiyaçlarını gidermiş, onları birbirlerine kardeş kılarak birlik ve dayanışma içinde olmalarını sağlamıştı. Böylece onlar birbirlerine göstermiş oldukları bu sevgi ve rahmet sayesinde bugün bile adı anılır halde kalmışlar, İslam'ın geniş coğrafyalara yayılmasını sağlamışlardır.